Ha, ben oraya bir arabayla geleceğim. Birlikte döneriz oraya, tamam mı? E ne yapayım abi, yürüyerek mi geri döneceğim ya?
İlimizin tanıtımında önemli bir yere sahip olan kültür varlıkları şehrimizin hemen hemen her yerinde rastlayabilirsiniz. Bu kültür varlıkları kimi zaman restorasyonlarla hayat bulurken kimi zaman araştırma ve kurtarma kazıları dolayısıyla ortaya çıkmaktadır. doksan dokuz depreminde sonra iki bin bir ve iki bin dokuz yıllarında İzmit kent merkezi Çukurbağ Mahallesi'nde hasar gören bir binanın altında ve çevresinde Roma dönemine tarihlenen bir mimariye ait olduğu düşünülen devasa heykeller, renkli mermer kabartmalar, mozaik taban döşemeleri ve diğer tüm mimari öğeler ortaya çıkartıldı. Peki bu tesadüf müydü? Çünkü biliyoruz ki e, Nikomedia bilindiği gibi milattan önce iki yüz altmış dört yılında Bitinya Kralı birinci Nikomedes tarafından kurulmuştur. Kuruluşunun ardından Bitinya Kralı'nın başkenti olan Nikomedia, milattan önce yetmiş dört yılından sonra Roma İmparatorluğu'nun bir eyaleti olan Bitinya başkenti olmaya devam etmiştir. Nikomedia kuşkusuz en parlak dönemini Roma İmparatoru Diokletianus zamanında yaşamıştır. Bu dönemde Büyük Roma İmparatorluğu'nun başkenti sıfatı ile dünyanın en büyük şehirlerinden birisi olmuştur. Nikomedia Batı ve Doğu arasında jeopolitik konumu ve Propontis'teki korunaklı limanı sayesinde e, geçirdiği çok sayıda yıkıcı depreme rağmen çağlar boyunca büyük bir sanayi ve ticaret merkezi olarak önemi, önemini korumuştur ve halen de önemini korumaktadır. Antik kaynakların görkemli yapılarından sık, sıkça bahsettiği Nikomedia kentine dair çok fazla mimari esere ulaşılamamıştır. Bunun en önemli nedenlerinden biri şehrin çağlar boyu çok şiddetli depremlerle sarsılması, yıkım sonrasında ise mimari ait parçaların farklı dönemlerde devşirme malzeme olarak başka yapılarda kullanılmış olmasıdır. Modern kent merkezinin, merkezinin antik kentin tam üzerinde kurulmuş olması da uzun soluklu sistematik kazıları, kazıları engellemiş, Nikomedia kentine ait araştırmalar zorlaştırmıştır bu nedenle. Çukurbağ'dan çıkan mimari eserler incelendiğinde Bu incelemeleri tabii Kocaeli Müze Müdürlüğümüz ile Oxford Üniversitesi'nden Tuna Şarı Ağatürk hocamızın yaptığı bilimsel araştırmalar neticesinde e, milattan sonra üçüncü yüzyıllara tarihlenen e, kentin e, merkezine inşa edilmiş bir imparatorluk sarayı kompleksinin parçaları olduğu ortaya çıkmış. Dev heykeller, boyalı mermer kabartmalar, e, süslenmiş bu dev yapının bir imparatorluk kültü salonuna ait olduğu düşünülmekte. Bu yapının en çarpıcı yanı çıkan rölyefler üzerinde imparatorluk, İmparator Diokletianus'un yaptığı savaşlar, kazandığı zaferler, mitolojik tasvirler ve dönem, o dönemde Nikomedia'da gerçekleşen spor müsabakaları, tiyatro performansları ve bezeli onlarca mermer kabartmalarda canlandırmaların olmasıdır. Kısmen ortaya çıkarılacak, çıkarılarak incelenen Çukurbağ İmparatorluk Kompleksi dünya kültür mirası açısından üç büyük öneme sahiptir. Birincisi, kayıp Roma İmparatorluk başkenti Nikomedia'ya dair şimdiye kadar ortaya çıkartılmış en büyük arkeolojik buluntu grubudur. İkincisi ise şimdiye kadar bulunmuş, renkleri en iyi korunmuş Roma heykelleridir. Üçüncüsü ise mermer kabartmaların stili ve ikonografisi açısından dünya sanat tarihinde klasik dönemden Orta Çağ dönemine geçişi temsil eden örnekler olması açısından son derece önemli buluntu grubudur. Sadece bu saydığımız nedenlerle bile Çukurbağ arkeolojik kazısı ve ulaşılabilecek eserler ile dünya kültürel miras, e, mirası için oldukça önemli kültür varlıklarıdır. Alanında yapılacak çalışmalar ile beraber Kocaeli, Kocaeli'nde sistematik bir arkeolojik kazıya başlanacak olması bu zengin kültür varlığının bilimsel e, kayıtlara uygun biçimde gün yüzüne çıkartılması e, bu kazılarla e, gerçekleşmiş olacaktır.